Aselsan grafiğinde yakın hedef bölgemiz olan 80 bölgesine tepkisi hareketleri sürdürdüğünü görüyoruz ve o bölgeyi test ederek üzerinde yapacağı kapanışlarla bir sonraki hedef bölgemiz olan 85 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini yarı yarıya stop bölgemiz olan 74.95 ve kesin stop bölgemiz olan 69.50 bölgesi altına düşüşler oluşmadığı sürece devam ettirebilir gözüküyor. Öncelikle ara destek bölgesi olarak takip edeceğimiz en yakın destek bölgemiz 77 bölgesi. Bu bölge altına geçişler oluşursa 74.95 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz ve daha sonraki ara destek bölgesi olarak takip edeceğimiz 72.60 bölgesi var. Bu bölgelere kadar kısa geri çekilme durumları oluşturursa da özellikle ara destek bölgemiz olan 72.60 bölgesi altına düşüşler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin 85 bölgesine kadar devam etme ihtimali daha yüksek gözüküyor. Şayet 72.60 bölgesi altına geçişler oluşursa kesin stop bölgemiz olan 69.50 bölgesini önemsememiz gerekir. O bölge altına geçişler oluşursa geri çekilmenin derinleşme ihtimali çoğalabilir. Ereğli grafiğinde 27.50 bölgemizdeki hedef bölgemizi test ettikten sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek devam ettiğini ve bu hafta içinde belirlediğimiz kesin stop bölgesi olan 24-25 bölgesi altında kapattığını görüyoruz. Ve bu bölgede tutunmayı sağlayarak tekrar tepkisi hareketler oluşturup öncelikle 24-25 bölgesi üzerine çıkışları sağlaması gerekiyor. Bu bölge üzerine çıkışları sağlayamadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek alt desteklere devam etmeye ihtimali sürecektir. O yüzden bir sonraki bölümde yarı yarıya stop bölgesi olarak 23.45 ve kesin stop bölgesi olarak en önemli dip bölgesi 22.55 bölgesini belirledik.
Bu bölgelere kadar geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun kanal desteği olan 20 bölgesine kadar devam etme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. 24-25 bölgesinde stop yapılmadıysa 22-55 bölgesinde mutlaka stop yaparak alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir ve yukarıda oluşan maliyetler bir nebze geri çekilebilir. Yukarıya yapacağı tepkisi hareketlerde 24-25 üzerinde kapanışlar oluştuktan sonra ara direnç bölgeleri olarak 25-20 ve en önemli direnç bölgesi olarak yukarıya yükselişlerin tekrar devam etme ihtimalini sağlayacağı yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş ihtimali olan 26-15 bölgesi en önemli direnç noktası. 26-15 bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumunun 20 bölgesine kadar devam etme ihtimali sürecektir. 26-15 üzerinde kapanışlar gerçekleştikten sonra yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak kısada yapmış olduğu zirve ve yakın hedef bölgemizden 27-50 bölgesini tekrar test etme ihtimali ve kanal bölgesinin üst noktası olan 29-50 bölgesine kadar da devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Garanti Bankası grafiğinde 140 yakın hedef bölgemiz için kısa tepkisi hareketleri bir önceki hedef bölgemiz olan 130 bölgesine yakın hareketlerle bu haftada devam ettirdiğini görüyoruz. Ve 125-50 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz altına ve kesin stop bölgemiz olan 120 bölgesi altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek ve ara direnç bölgesi yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı 133-50 bölgesi en önemli direnç noktası olarak takip ediyoruz. Bu bölge üzerinde kapanışlar gerçekleşirse yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak şablon bölgemizin üst noktası olan 137 ve yakın hedef bölgemiz olan 140'ı ve kanal bölgesinin üst noktası olan 145 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini çoğaltıcı en önemli direnç bölgesi. Bu bölge üzerine çıkışlardan sonra yükselişi daha üst hedeflere devam etme ihtimali çoğalabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında 125-50 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz altına geçişler oluşursa kesin stop bölgemiz olan 120 bölgesini önemsememiz gerekiyor. Çünkü o bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşme ihtimali çoğalarak kanal bölgesinin alt destek noktası olan ve en önemli destek bölgesi olan 110 bölgesine kadar devam etme ihtimalleriyle karşılaşılabilir.
Kardemir'de grafiğinde yarı yarıya stop bölgemiz olan 27.50 bölgesi altında haftayı kapattığını ve kısada yapmış olduğu dip bölgeyi tekrar test ettiğini görüyoruz. 27 bölgesi ve o bölge şu an için en yakın destek bölgesi. Altına geçişler oluşursa kesin stop bölgemiz olan 26.35 ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan 25.90'a kadar devam edecek bir geri çekilme ihtimaliyle karşılaşılabilir. O yüzden 26.35 bölgesini kesin stop noktası olarak takip edelim veya 25.90 bölgesindeki şablon bölgemizin alt destek noktasını kesin stop noktası olarak takip edelim. Bu bölge altına geçişlerden sonra geri çekilmenin derinleşerek alt destek bölgesi olan 25 ve en önemli destek bölgesi olan 24 bölgesine kadar devam eden bir geri çekilme ihtimali oluşabilir. 27 bölgesinde tutunmayı sağlayarak yapacağı tepkisi harekette öncelikle 27.50 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemiz üzerinde kapanışları sağlayarak bu tepkisi hareketi ara direnç bölgesi olan 28.95'e kadar devam ettirebilir ve 28.95 üzerinde kapanışlar oluşursa bir önceki test etmiş olduğu hedef bölgemiz olan 30 bölgesini tekrar test ederek üzerinde yapacağı kapanışlarla ara direnç bölgesi ve yukarı yükselişlerin devam etme ihtimali oluşturacağı 31 ve şablon bölgemizin üst noktası olan 31.90'a kadar devam edecek yükseliş durumlarında gerçekleştirme ihtimalini 28.95 üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir. Petkim grafiğinde 21.50 yakın hedef bölgemiz için oluşturduğumuz yarı yarıya stop bölgesi olan 18 bölgesinde tutunmayı sağlamaya çalıştığını görüyoruz. Ve tekrar o bölgeye yakın bir şekilde haftaya kapattığı için dikkatli olmamız lazım. Bu bölgenin altına geçişlerden sonra ara destek ve kısada yapmış olduğu dip bölge olan 17.40 bölgesi en önemli destek noktasını oluşturuyor. O bölge altına geçişlerden sonra şablon bölgemizin alt destek ve kesin stop bölgemiz olan 16.50 bölgesine kadar devam edecek bir geri çekilme ihtimali oluşabilir ve o bölge altına geçişlerde devam ederse geri çekilmenin derinleşerek daha alt desteklere devam etme ihtimaliyle karşılaşılabilir. 17.40 bölgesinde bulunan şablon bölgemizin ara destek noktası altına geçişler oluşmadığı sürece tekrar kısa tepkisel hareketler gerçekleşebilir ve ara direnç bölgesi olan 18.90 bölgesi yukarıya yükselişlerin tekrar devam etme ihtimalini arttıracağı 20 bölgesinde bulunan şablon bölgemizin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı en önemli direnç noktasına kadar oluşturabileceği tepkisel hareketleri gerçekleştirebilir. 20 bölgesi üzerinde kapanışlar oluşursa yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak Yakın hedef bölgemiz ve şablon bölgemizin üst noktası olan 21.50 bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumları gerçekleşme ihtimalini çoğaltır. 20 bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece bu bölge içerisinde yatay bir süreçte de güç kazanma durumunu devam ettirebilir gözüküyor. Türk Hava Yolları grafiğinde 310 yakın hedef bölgemiz için kısa tepkisi hareketleri devam ettirdiğini görüyoruz. Fakat ara direnç bölgesi olan 298 bölgesi üzerine çıkış sağlayamadığı için yatay bir şekilde bu haftayı tamamlamış ve bu tepkisi hareketle beraber yakın hedef bölgemiz olan 310 bölgesini test etme ihtimalini gerçekleştirerek yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltacağı ara direnç bölgesi olan 315 bölgesini de test etme ihtimalini gerçekleştirebilir. 315 bölgesi üzerinde kapanışları gerçekleştirerek şablon bölgemizin üst noktası olan 325 ve kanal bölgesinin üst noktası olan 375 bölgesine devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimali oluşturacağı yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlar. 315 bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece yatay bir süreçte bu bölgede yarı yarıya stop bölgemiz olan 280 bölgesinin arasında devam edebilir. Yarı yarıya stop bölgemiz olan 280 bölgesi altına geçişler oluşursa kesin stop bölgemiz olan 268.50 bölgesini önemsememiz gerekiyor. O bölge altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun kısada yapmış olduğu dip bölge ve kanal desteğimiz olan 255 bölgesine kadar devam edecek bir geri çekilme ihtimaliyle de karşılaşılabilir. Tekfen grafiğinde yakın hedef bölgemiz olan 75 bölgesi için kısa tepkisi hareketler oluştursa da geri çekilme güç kazanma durumunun yarı yarıya stop bölgesi olarak belirlediğimiz 63.10 bölgesi altında kapanışlardan sonra 60-75 bölgesinde bulunan kesin stop bölgemizi önemseyelim. Çünkü geri çekilme güç kazanma durumunun kanal desteği ve en önemli destek bölgesi olan 55 bölgesine kadar devam edecek bir geri çekilme ihtimali oluşturabilir. Bu bölgede 63.10 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz altında geçişler oluşmadan yapacağı tepkisi hareketlerde öncelikle bir önceki kesin stop bölgesi olan 65-75 ve ara direnç bölgesi olan 68 bölgesi üzerinde kapanışları sağlaması gerekiyor. Bu bölge üzerinde kapanışlar sağlayarak yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak şablon bölgemizin üst noktası olan 71 Ve yakın hedef bölgemiz olan 75 bölgesini test etme ihtimalini gerçekleştirebilir. 75 bölgesi üzerinde kapanışlar oluşursa tekrar yukarıya yükselişlerin yapmış olduğu zirve bölgesi olan 85 bölgesine kadar devam etme ihtimalini çoğaltabilir. Tüpraş grafiğinde kısada yapmış olduğu zirve yakın hedef bölgemiz 160 bölgesi. Bu bölgeye yapacağı tepkisi hareketleri oluşturma için belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgemiz olan 145.25 ve kesin stop bölgesi olarak belirlediğimiz 142.50 bölgesi var. Bu bölge içerisinde yatay süreci devam ettirdiğini ve 145.25 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz altında haftayı kapattığı için kesin stop bölgemiz olan 142.50 bölgesini önemseyerek takip edelim. O bölgeye geri çekilme güç kazanma durumu oluştursa da altına düşüşler oluşmadığı sürece tekrar yukarıya tepkisi hareketleri devam etme ihtimalini sürdürecektir. Ve öncelikle 145.25 bölgesi yarı yarıya stop bölgemiz direnç konumuna geçti. Öncelikle o bölge üzerinde kapanışları sağlaması gerekiyor. O bölge üzerinde kapanışları sağladıktan sonra ara direnç bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. 148 bölgesi yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı direnç bölgesi. Bu bölge üzerine geçişler oluştuktan sonra tekrar yukarıya yükselişleri devam ettirerek öncelikle kısada yapmış olduğu zirve bölgesi ve o bölge üzerinde geçişler oluştuktan sonra 160 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini 148 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir.